Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle soru cevap yapacağım. Hastayım, geçmiş olsunuzu alırım. Neyse başlayalım. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Hiç yani yorum atmadığınız için ben kendi kendime soru cevap yapacağım. Kaçıncı sınıfsın, kaç yaşındasın? Bu zaten kaçıncı sınıf olduğuma göre anlarsınız ama bazı küçük çocuklar izliyor. 6. sınıfım, 11 yaşındayım. Sorum bu kadar. Diğer soruya geçelim. Bir düşüneyim. En sevdiğim meyve. Arkadaşlar meyveleri her yaz değişiyor bu arada. Ama en sevdiğim meyve karpuz diyebilirim. <clears throat> Üçüncüsü. En sevdiğim arkadaşım. Arkadaşlar Bulut ve Özgür var. Ama en sevdiğim arkadaşım Bulut. Özgür izliyorsan kusura bakma. Çünkü gerçek arkadaşım benim. Sonra bir tane daha dur aklıma gelsin arkadaşlar. Çünkü aklıma bir soru gelmiyor. Nasıl içerikler çekiyorsun? Kanka her zaman kanka diyorum bu arada. Arkadaşlar her zaman değişik içerikler çekmek istiyorum. Arkadaki sesler için çok özür diliyorum. Evet. Arkadaki sesler yalan söylüyor. Kaçı ne sorsam. Hayalimdeki şey gerçekleşti. Yani YouTuber olmak ve hafiften gerçekleşti diyebilirim. Çünkü izleniyor videolarım gayet de normal izleniyor. Ve mutluyum bunun sayesinde. Neyse. Bir daha bu son soru olacak. Çünkü uzun sürmesini istemiyorum videonun. Düşünmeliyim. Düşüneceğim. Düşünüyorum. Düşünüyorum. En sevdiğim sebze. Kanka sebzeleri hiç sevmem. Ama en sevdiğim sebze şey olabilir. Domates. Bir tane daha soru soralım. Çünkü ayıp olmasın, çok kısa. Slender mi seviyorsun, Bacon mı? Kanka bu Roblox şeyinde burada arkadaşlar. Sanırım nasıl desem kanka başka bir soru olsa nasıl desem. Evet kanka Slender'ları fazla sevmem ama Bacon'ları da sevmem. O yüzden normal karakter diyorum. Evet. Arkadaşlar videonun sonuna geleceğim. Çünkü fazla soru cevap videolarımı yapamayacağım. Çünkü yorum yazmadığınız için bu kadar.